Saygıdeğer arkadaşlarım, CHP'nin, yeni CHP'nin diyelim çünkü eskisiyle zerre miktarda olsun ilgisi yok. İktidar olmasını inanın bu CHP'nin ya da yeni CHP'nin şeflerinden çok daha fazla istiyorum. Neden? Şu iki nedenden. Bir, Tayyipgiller ABD yapımı, ABD kuklası, ABD hizmetkarı, Kuvayi Milliye, Mustafa Kemal ve İnönü geleneği ve layık Cumhuriyet düşmanı, Türkiye ve Türkiye Cumhuriyeti'ne düşman bir hainler iktidarıdır ve aynı zamanda da çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütüdür. Bundan daha kötüsü olamaz. Bunlar bütün bu kötülükleriyle yetinmiyorlar. En son Kontrgerilla'nın, Süper NATO'nun, Gladio'nun yani CIA yönetimindeki bütün dünyada örgütlü olan Gladio'nun Türkiye'deki paramiliter siyasi legal parti formundaki bir örgütü olan MHP ile ve onun kaset tutsağı arkadan bohçalısıyla BOP'un Türkiye ayağının hayata geçirilmesi için çalışma başlatmış durumdalar. Geçen 1 Ekim'den bu yana yürütülen çalışma, yapılan görüşmeler ve yapılan anlaşmalar BOP haritasında Türkiye'ye biçilen rolün, yani en az 3 parçaya bölünmüş olan Türkiye'nin fiiliyatta hayata geçirilmesi için somut olarak atılmış bir adımıdır. Bunlar Türkiye parçalansa, yok olsa zerre miktarda üzülmezler. Buna adımız gibi eminiz biz arkadaşlar. İşte bu sebepten yeni CHP'nin bunlara karşı iktidar olmasını istiyoruz. Daha önce de söyledik. Yeni CHP'nin şefleri İmamoğlu Ekrem, Özgür Özel ve benzerleri de BOP'u uygulamaktan çekinmezler arkadaşlar. Onların da Türkiye diye bir dertleri yok ama yeni CHP'nin tabanını oluşturan, oy kitlesini oluşturan milyonlar hala içtenlikli olarak Kuvayi Milliye'ye, Mustafa Kemal ve İnönü geleneğine ve laik cumhuriyete bağlı insanlardır. O yüzden bu yeni CHP'nin iktidara gelmesi durumunda BOP'un uygulanması pek rahat olamayacaktır arkadaşlar. Çünkü tepedeki şefler somut olarak uygulama işine giriştiklerinde tabandan tepki alacaklar. Ama AKP ve MHP'de böyle bir tepki söz konusu olmaz. Daha önce de anlattık biz bunu. AKP tabanı millete dair hiçbir değer taşımaz. Onlar kafaca, zihnen Orta Çağ'ın ya da 1400 sene öncesinin Medine köleci toplumunun ruh dünyasını, yaşamaktadırlar. Ümmetçilik konağının anlayışına sahiptir onlar. Ve asr-ı saadet dedikleri ki aslında asr-ı cehennemdir o çağlar arkadaşlar. Özellikle kadınlar ve çocuklar için. İşte Hazreti Ayşe ve Hazreti Ali kitaplarını okuduğunuz zaman Arif Tekin'in bunu somutça onlarca kanıtıyla görürsünüz arkadaşlar. Ama AKP tabanı işte o dönemin özlemi içindedir. O yüzden Türkiye'nin yok olması onların zerre umurunda olmaz. MHP tabanı ise şefleri tarafından esir alınmış, kullaştırılmış kitlelerden oluşmaktadır. Bir ikinci sebebimiz yeni CHP'nin iktidar olmasını desteklemekte ki şudur: yeni CHP'ye umut bağlamış milyonlarca insan vardır arkadaşlar. Bu insanlarımız AKP'den kurtuluşun yolunun yeni CHP'nin iktidar olmasından geçtiğine umut bağlamış durumdadırlar. Ki haklıdır bu umutları arkadaşlar. Ana muhalefet şu anda son yapılan kamuoyu araştırmalarına göre bile %33'lük bir oy tabanına sahiptir ve birinci partidir. Şimdi yeni CHP de halkımızın derdine derman olamayacaktır. Çünkü kafaca ve ekonomi anlayışı bakımından bunlar da bütünüyle para babalarının, yani emperyalist dünya sisteminin değerlerini taşımaktadır ve anlayışına sahiptir arkadaşlar. Bu sebeple bunların ekonomi anlayışı asla halkımızın derdine derman olmaz. Ama ne yapar? Vurgunu, soygunu, israfı, Tayyipgillerin hayasızca yaptığı bu kamu malı yağmasını durdururlar. Bu halkımızda bir nebze de olsa ferahlık yaratır. Ama Türkiye'nin ekonomik sorunlarının köklü biçimde çözümü asla bunların anlayışıyla ve bunların çapıyla, bilim ve bilinciyle çözülmesi olası değildir arkadaşlar. Halkımız yeni CHP'yi de dişine vuracak. Bunların da derdine derman olmadığını yaşayarak görecek. Ancak ondan sonra solun önü açılacak. Gerçek solun önü açılacak arkadaşlar. Artık halkımız şu anda dincilerin ve siyah milliyetçilerinin iktidarlarından yaka silkmiş durumdalar. Bunların ipliği pazara çıktı artık. Bunların kendilerine hiçbir faydasına dokunmayacağını ve vatanımıza dair hiçbir değer taşımadığını halkımız az çok anladı, bilince çıkardı arkadaşlar. O bakımdan yeniden onlara bir dönüş söz konusu olmayacaktır. Yeni CHP'nin dertlerine derman olmadığını gören insanlar ancak ondan sonra bir Seçenek olarak biz gerçek devrimcilere yönelecektir arkadaşlar. Halkımızın dertlerini sadece biz çözümleriz arkadaşlar. Vatanımızı sadece biz koruruz. Bizi yok etmek isteyen Mustafa Kemal'in deyimiyle emperyalizme karşı, bizi mahvetmek isteyen kapitalizme karşı aşılmaz bir direnç kalesi sadece biz gerçek devrimcileriz. Bu sebeple ancak ondan sonra halkımız bizi anlamaya, bize kulak vermeye, bize yönelmeye başlayacak. İşte bu iki sebepten dolayı biz yeni CHP'nin iktidar olmasını yeni CHP şeflerinden çok daha fazla istiyoruz. Çünkü onların tuzu kuru, ballı maaşlarla mecliste geyik çeviriyor onlar. Onların bir eli yağda, bir eli balda. Ama biz halkımızın en yoksul kesimiyle aynı düzeyde bir yaşam sürmekteyiz. Mütevazı yani 14.600 liralık emekli maaşımızı hemen hemen bütünüyle bu patili canlarımıza harcamaktayız. Eğitim emekçisi eşimin emekli maaşıyla da geçimimizi sağlamaktayız. Ve durup dinlenmeden mücadele yapıyoruz bu Tayyipgiller iktidarına karşı, bu 100 yılın felaketine karşı, bu Amerikan emperyalist saydığının devşirmesi, yapımı, kuklası, hainler haini iktidara karşı. Ama mücadelemizin %1'i bile muhalifi oynayan medyada yer almamaktadır arkadaşlar. Onlar da aynen Tayyipgillerin havuz medyası gibi bize düşmandır arkadaşlar. Bunun somut bir kanıtını göstereyim size. Bakın 19 Mart'tan bu yana Tayyipgillere karşı özellikle aydın gençliğimizin, üniversite gençliğimizin çoğunluğunu oluşturduğu bu başkaldırıda, bu isyanda kitlesel olarak en ön saflarda yer aldık arkadaşlar. TV'lerin canlı yayınında bizim bayraklarımızın dalgalandığını hemen her ilimizde gördü insanlarımız. Ama bu muhalifi oynayan medyanın bir tekinde adımız geçmedi arkadaşlar. Bu muhalifi oynayan televizyonların bir teki bizden söz etmedi. Bu muhalifi oynayan medyanın yazılı basınının bir tekinde bizim adımız geçmedi arkadaşlar. Bunların alayı bize düşman. Çünkü onlar da çevrim içi oynar. En solcuyu oynayan Merdan Yanardağ'ın Tele1'i bize en azılı düşmanların önünde gelir. Çünkü bizzat Merdan Yanardağ'ın kendisi Tele1 çalışanlarıyla oluşturduğu WhatsApp grubuna aynen şu buyruğu veriyor. HKP haberlerini girmiyoruz yeni bir emre kadar diyor. Bunun şu an biri Tele1'de halen çalışmakta olan, iki Tele1'den ayrılmış olan toplam 3 tane tanığı var bizim irtibatta olduğumuz. Ama buna rağmen Merdan bunu inkar etti. Ben böyle bir buyruk vermedim dedi. Yani bu yaşında Utanmadan, sıkılmadan verdiği buyruğu ve bize uyguladığı yasağı inkar etti. İşte bunların ahlaki seviyesi, insanlık kalibresi bu düzeyde arkadaşlar. Bakmayın kendilerine allayıp bullayıp ekranlarında sattıklarına. Tayyip de ekranlarda yazılı prompter cümlelerini kurarken böyle kallavi nutuklar atar. Bunlarınki de onun bir benzeri arkadaşlar. Yine bazı medya emekçileri eylemlerimize geliyorlar ve haberler yapmak için görüntüler çekiyorlar, konuşuyorlar yoldaşlarımızla. Yoldaşlarımız diyor ki ya sizin televizyonunuz, gazeteniz bize yer vermez. Sen bunları yapıyorsun ama boşuna yapıyorsun. Yok, ben bunları yayınlayacağım, yayınlatacağım diyor. Ama bakıyoruz ki yayınlanmıyor. Arkadaşlarımız kendisine ulaşıp sorunca da ben bu haberleri koymuştum ama haber müdürümüz onların haberini yapmayacaksın, çıkaracaksın diye bana buyruk verdi. O yüzden koyamadım diyorlar. Durum bu. Bu bakımdan Banu Avar'ın alaycı kuşu bunların hali pürmelallerini çok iyi anlatır arkadaşlar. Bunu da okumanızı salık veririm. Fakat bütün bu ablukaya rağmen biz mücadelemize hiç ara vermeden, hiç mücadelemizi duraksatmadan sürdürüyoruz. Son soluğumuzu verene kadar da sürdüreceğiz arkadaşlar. Bizler Mustafa Suphi ve 15'lerin, Denizlerin, Mahirlerin, Kıvılcımlıların ve binlerce devrim şehidinin yasal meşru mirasçılarıyız. Onlarla kalbimiz aynı tempoda çarpıyor. Aynı heyecanları taşıyoruz. Aynı kararlılık ve inançla ve aynı adanmışlıkla kavgayı sürdürüyoruz arkadaşlar. Eninde sonunda aynen birinci Kuvayi Milliyeci atalarımız gibi yine biz kazanacağız. Bütün mesele halkımızın bizi anlayabilmesinde, bizi kavrayabilmesinde arkadaşlar. Bunun için de halkımıza ulaşabilmemiz gerekir. Ulaştığımız anda halkımızın bizi anlaması çok kolay. Evet saygıdeğer arkadaşlarım, bugün de bunları söyleyelim istedik size. Kalın sağlıcakla.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.